Hoca istemeden de olsa.
Ece o kapıyı ört gel amma orada.
Başkan yardımcısı aynı benim gibi ve başkan yardımcısı oldu. Başkanın oğlu. Ben şahsen onunla oynamaya başladım. O bitiyor. Kasık. Orada damar var ya.
Zaten hala bulamıyorum. Yani damar mamar falan yok. Bir en sonunda topukta varmış. Zaten oraya düştüm ondan sonra ölmeyecek.
Biraz eziyet olacak sana.
Eyvallah. Sen nereye gidiyorsun?
Şimdilik çıkmazsa bıçağı verirse sıkıntı yok. Ama burada şeyimiz yok. Bugün istedi, bugün kestik ama.
Uğur mum falan çıkartsaydınız ya.
Keşke. Vallahi hiç üstünden dahi gitmiyor ben aklımda. Daha on beş yaşındaydım. Arkadaş çevremden dolayı ben bu işe bulaştım. Hani bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum o anlarda. Hani genciz ya, anlatırlardı. Anlamazdık. Sonradan baktım çok ilerledi. Artık kendim olsun, ailem olsun çok zarar vermeye başladım. Ee, bir çıkar yol arıyordum. Zaten söyledim bana böyle böyle artık bundan kurtulmak istiyorum. Ne yapabiliriz? E, dedi Isparta'da Yaşar Hoca var. Orada e, büyük bir dernek var. Bizimkisi böyle değil aslında. Gelişme aşama- aşamasında olduğu için. Sen dedi göndereyim dedi. Tamam dedim. Öylelikle buraya geldim. E, yaklaşık dört aydır buradayım. Sauna programı, detoks programını da bitirdim burada. Şu an çok rahatım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Artı burada e, sosyal aktiv- aktivitelerimiz var. E, ne o- marangoz olsun, kaynak atölyesi olsun, hayvancılık olsun, at binicilik olsun. İşte bir takım burada şey- e, bu tarz şeyler yapıyoruz. Bunlar da aslında bizim için e, yaptığımız şeyler. Kendimizi e, meşgale içinde bulunduruyoruz. Hani hepimiz buraya gelen bütün arkadaşlar bu durumdan muzdarip olduğu için üç beş kişi bir araya geldiğimiz zaman aynı konu konuşul- konuşulacağı için o yüzden bu takım kendimizi işe vererekten e, o maddeden e, o maddeyi zihnimizden atıyoruz. Öncelikle arkadaş çevrelerine çok dikkat etsinler.
Ee, anne babaları çocuklarını kesinlikle yani gözlerinin önünden ayırmasın. Kimle gezdiğine, kimle arkadaşlık ettiğine dikkat etsinler.
Peki ailen?
Ailem e, Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta yaşıyorlar.
Ailen. Onlar nasıl karşıladı bu tedavi sürecini?
Zaten en çok onlar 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 isteyerekten geldim. Ben hem bırakmak istiyordum zaten de artık eşim olsun, ne bileyim çocuğum olsun bakamaz bir hale geldiğim için en, en başta kendim istedim. Evvela zaten buraya gelmek için kendin istemen lazım. Zorla getirseniz dahi kaçarlar, durmazlar. İnsanın ilk başta başarmak için kendisinin istemesi lazım bazı şeyler.
Ben lise birde başladım. Lise çağında başladım uyuşturucuya. Burada hayvancılık işiyle uğraşıyorum. Seviyorum hayvancı, hayvanları.
Kaç gündür buradasın?
otuz yedi gündür buradayım.
otuz yedi günde hayatında ne gibi değişiklikler oldu? Burada neler yapıyorsunuz? Yani buranın sana artısı ne oldu?
Bana artısı şöyle söyleyeyim. İnsanlarla daha çok barışık olmayı öğrendim. Çünkü nasıl söyleyeyim, dışarıda uyuşturucu kullanınca kimseye insan takmıyor. Ne olur ne sonucu olur diye şey yapmıyorsun, pek umursamıyorsunuz. Ama burada insanlarla ilişkilerini daha çok düzgün tutmayı öğreniyorsunuz. Çünkü burada herkesin bir dor, derdi, sıkıntısı, hepimiz aynı dertten muzdarip bir durumdayız burada. Birbirimizi anlıyoruz. Birbirimizin sıkıntılarını gidermeye çalışıyoruz burada. Uyuşturucu kullanan bütün arkadaşları buraya tavsiye ederim. Çünkü ilaç, herhangi bir ilaç kullanılmadan burada kriz zamanında soğuk suyla, psikolojik destekle hepimiz, hocalarımız da burada dahil olmak üzere destek vererek uyuşturucudan kurtarmaya çalışıyoruz kriz sürecinde. Kriz süreci bittikten sonra zaten her şey ufak ufak rayına oturmaya başlıyor. Şunu tavsiye edebilirim içen içmeyen herkese. Uyuşturucu çok büyük bir bataklık. İnsan başta nereye götüreceğini insan anlamıyor, bilmiyor. Gittikçe, gün geçtikçe, yıllar geçtikçe ailenden, çevrenden asosyal bir kişi oluyorsun. Ekstradan da toplumun gözünde yok oluyorsunuz yani.
Evet.
Gençlerimiz yok oluyor.
Türkiye'nin şu anda en büyük e, rehabilitasyon merkezi olarak geçiyor. E, burada tabii e, öncelikle gelen kardeşlerimizin on beş yirmi günlük bir yoksunluk süreci oluyor. Yoksunluk sürecinden sonra e, detoksifikasyon dediğimiz sauna detoks e, programı, arkasından işte psikolojik e, objektif dersler alıyor ve İşkur ve halk eğitim desteğiyle birlikte burada e, yaklaşık on ikiye yakın kurslarımız yapılıyor. Çıktığında yani ben hangi mesleği yapacağım e, veya yapıyorum deme şansı yok. Hepsini inşallah burada öğrenip çıkıyorlar. Bu süreçte yaklaşık biz e, altı yıllık süreçte üç yüz elliden fazla gencimizi elhamdülillah topluma kazandırdık. E, tabii başta sayın vekillerimiz, sayın valimiz, il özel idaremiz ve gönül elçilerimiz var. Onlara ben buradan çok teşekkür ediyorum.
Çekin ben.